Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi, şu anda saat 10.30. Kerim Alp'in kahvaltısını yaptırdım. Anne büyük annemi çok özledim dedi. Kuzum elimi tut, düşersin oradan. Hadi o zaman dedim, sürpriz yapalım büyük annene. Seni büyük annengile bırakayım. Ben de eve geleyim, işlerim var, işlerimi halledeyim dedim. Çıktık şimdi otobüse bineceğiz. Kerim Alp'i bırakacağım, geri eve geleceğim inşallah. Çok mu özledin büyük annengile? Hadi gidelim. Arkadaşlar Kerim Alp'i bıraktım geldim. O yokken şunları, patlıcanları geçen kurutmuştum biliyorsunuz. Buzdolabı poşetlerin içerisine koyup kaldıracağım artık. Çünkü gitgide tozlanmaya başlıyor balkonda durcukta. Yukarıdan çok fazla bir şey çırpıyorlar ve beni çok fazla rahatsız ediyor artık. O yüzden dedim artık hemen bunları toplayayım. Şöyle göstereyim. Buzdolabı poşetlerin içerisine koyuyorum. Birer pişirimlik olacak şekilde. Yani şöyle çok fazla olmasın. Çünkü zaten suyun içine girdiği zaman iki katına çıkıyor, şişiyor. O yüzden böyle ayıracağım. Kerim Alp yokken bunları da halledeyim dedim. Çamaşırları falan da serdim. Şu an için küçük beyin keyfi yerinde. O yüzden gitmeyeceğim şimdi. O canı sıkılınca beni arasın. Giderim artık almaya inşallah. Hepsini şöyle poşetleyeyim. Bunu da poşetledim. Bunları artık kaldıracağım. İçinde bir iki de büyük vardı. Öylece koymuştum. 1, 2, 3, 4 ve 6 tane toplamda patlıcanım var. Yeter, daha fazla kurutmayı düşünmüyorum. Bakalım artık böyle elde falan kalmazsa yine eldekileri çıkarırım bir şekilde ama bunun haricinde artık patlıcanla işim bitti arkadaşlar. 6 poşetlik bana yeter de artar. Allah bereket versin. Arkadaşlar ayrıyeten de fasulye bu şekilde kurutmuştum. Çıtırlığını duyabiliyorsunuz. Bayağı istediğim gibi kurudu. Bu da yaklaşık 3-4 gün içerisinde bu şekilde kurudu. Aslında iki tepsiydi. İki tepsi olarak ayırmıştım ama işte kurudukça gördüğünüz gibi küçülüyor. Bunu da birer pişirimlik olarak ayıracağım. Şu kadarı yeterli. Bunu kışın kuru domatesle birlikte güzelce kavurmasını yapar yeriz Allah nasip ederse. Bu kadarı yeterli. Yani çünkü bunlar da suyu gördüğü zaman şiştiği için çok fazla olmasına gerek yok. Zaten biliyorsunuz sayımızı.
Evet, bunu da bu şekilde yaptım. Yine böyle bir 2-3 poşetlik olacak kadar bir daha yaparım arkadaşlar. Pazardan böyle uyguna bulursam artık fasulyeyi. Bakalım, bunlar şimdi dolaba gitsin. Arkadaşlar ocağım bayağı bir battı. Sabah patates kızartmıştım Kerim Alp'i götürmeden önce. Orayı da ocağı silmeye fırsatım olmadı. Hemen Kerim Alp'i bırakayım dedim. Şimdi anca silebiliyorum. Şu ocağı bir temizleyeyim. Dolapta birazcık biberim var. Birazcık patlıcanım var. Diyorum ki onları güzel güzel bir ayıtlayayım, doğrayayım, temizleyeyim. Onları da balkona asayım birazcık şöyle güneş varken. Çünkü zaten pazartesi günü pazar var. Oradan taze sebzemi alırım. Bayağı bir bekledi çünkü onlar. Hani bozulmasın. Öyle değerlendireyim diyorum. Önce burayı bir bitireyim. Kerim Alp Bey hala gelmedi bu arada. Keyfi gayet yerindeymiş. Az önce anneme sordum. Yemeğini falan yemiş. Orada güzel güzel oynuyormuş. Zararı yoksa benim için sıkıntısı yok. Ben de burada birazcık işte kafa dinliyorum kendi kendime. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Ocağımı güzelce bir sileyim. Bu arada bundan çok memnunum. Eğer ki kullanmadıysanız mutlaka kullanın derim. Gerçekten çok güzel işe yarıyor arkadaşlar. Yağları falan bayağı bir söküyor. Hayırlısı bakalım. Arkadaşlar annemden gelirken tarhanamı da getirdim bu arada. Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz köyde yapmıştık tarhanamızı. Yani bayağı bir uğraşmıştık bu tarhana için rahat bir hafta boyunca. Daha sonra Ankara'ya getirdik. Burada birazcık daha kuruttuk. Robottan çektik. Birazcık işte süzgeç diyorduk. Elek yani daha doğrusu. Elekten çektik. Bu şekilde bitirdik. Yalnız birazcık taneleri büyük olmuş. Çünkü biz Çankırı'ya falan gittik. O yüzden birazcık kurumuş biz gelene kadar. Anca bu kadar çekebildik. Artık bunu pişirirken kıvamını ayarlayacağım. Yani birazdan tarhana çorbası yapacağım. Bizim oğlan gelir çünkü.
Bakalım artık. Nasip. Bunu dolaba kaldıracağım. Dolapta muhafaza edeceğim. Yani mutlaka dolabınızda saklayın tarhananız varsa, kurtlanabiliyor ne yazık ki. Çok çabuk da bozulabiliyor. Ben böyle bir yoğurt kovasının içinde saklayacağım. Yani pişireceğim zaman biraz biraz çıkaracağım. Bozulmasını istemiyorum çünkü yani bunun için biz tam bir hafta boyunca uğraştık arkadaşlar. Bunu dolabımıza kaldıralım şimdi. Arkadaşlar şimdi kendime ara öğün yapacağım. Şöyle minik bir kahve yapacağım. Sütlü bir kahve. Ondan sonra ya sütlü kahve yaptığım zaman ben kendimi tok hissediyorum. Acıkmıyorum. Tavsiye ederim sizlere de. Biliyorsunuz böyle baharatlığımın içine de Nescafe koymuştum. Şu şekilde göstereyim. Ablamın hediyesi bu arada. Bunu da belirteyim. Ablama buradan bol bol sevgiler. Şu an kendisi Çankırı'da yaşıyor. Beni Çankırı'dan izleyenler varsa yorum kısmına belirtin. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler ve öpücükler. Beni hangi şehirden takip ediyorsunuz merak ediyorum gerçekten. Bunu ablam hediye etmişti. Böyle altılı set, daha önce de göstermiştim. Düşündüm içlerine ne koysam ne koysam diye buna kahve koymaya karar verdim. İşe de yarıyor. Hani ağzı tam böyle hava almadığı için bozulma gibi bir ihtimali de yok. Mesela diğerinin içine de şöyle göstereyim. Küp şeker koydum arkadaşlar. Normalde biz şeker kullanmıyoruz çayın yanında falan ama bazen misafirim geliyor şeker kullanan. Hemen içerisinden küçük bir tabağa şekerli ekliyorum. Alması daha kolay oluyor benim için. Sütüm iyice böyle fokur fokur bir kaynasın. Sütlü kahveyi gerçekten çok seviyorum. Yani sevmeyen de yoktur eminim. Bu bir kaynaya dursun. Evet arkadaşlar artık sütüm kaynadı. Böyle üstü köpük köpük oldu. Yalnız kenarları birazcık yanıyor ne yazık ki. Şu bir fincan köpüklü sütün fiyatı normalde dışarıda 10 lira. Yani bir kafeye gidip içmek isteseniz buna en az 10 lira para ödersiniz. Yani hayat <laughs> şartları biliyorsunuz. Yani evde en fazla 1 liralık bir masrafla da aynı tadı çıkarabilirsiniz. Şu anda ben balkona çıkacağım. Kendimi bir kafedeymiş gibi hayal edip kahvemi içeceğim ve oğlumla ilgileneceğim inşallah. Bayağı da güzel bir köpüğü oldu yalnız.
Hadi bak.
Evet, kahvemi masama koydum. Şöyle göstereyim. Balkona getirdim. Balkonda güzel bir keyif yapacağım. Bu da Kerim Alp Bey'in <laughs> çilekli sodası. O da burada kendince keyif yapacak. Dışarıda hiçbir şekilde masraf ödemeden. Su testinde de zaten biliyorsunuz soğuk suyum var.
Anne yok mu?
Köpürdü anneciğim. Şimdi burada biz etkinlik yapacağız. TRT Çocuk Dergisi ya da işte Minika Çocuğun dergisi falan var. Şöyle göstereyim. Bunlarla etkinliğimizi yapacağız inşallah. Çok eğlenceli oluyor. Eğer ki 4 yaş civarında çocuğunuz varsa bu tarz kitaplar alıp, evet yapıştırırız anneciğim.
Anne.
Bu tarz etkinlikler çok eğlenceli oluyor. Mesela bunları Kerim abi ben gösteriyorum. O kendisi yapıyor. Onun için daha eğlenceli oluyor. Hem de vakit daha güzel geçiyor.
Sıkılıyor çocuklar çünkü evde. Bir bak bunu yapalım, bunu yapmamışız anneciğim.
Tamam.
Burada yine ayrıyeten okuma kitapları, yani hikaye, masal oluyor. Biz bu şekilde vaktimizi geçiriyoruz, değerlendiriyoruz. Bu arada benim kurular, biberlerimi serdim, güzelce kurusun. Patlıcanımı serdim. Ondan sonra şöyle göstereyim, dolmalık biberlerimi serdim. Bir kısmı da burada kuruyor zaten. İnşallah Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Kahvemizi de içelim bakalım. Evet arkadaşlar, hem oğlumla etkinlik yapıyorum hem kahvemi içiyorum şurada. Havada birazcık böyle serin gibi aslında, soğumaya başlıyor. Dikkat yapalım anneciğim, bir saniye. Sodanı buraya alayım. Tamam. Şimdi sen bu resimlere bak, dur hemen yetişeceğim sana. Beraber yapalım istiyor.
Bak bundan da var.
Evet.
Benimki de vermiş.
Evet anneciğim.
Evet.
Aslında böyle şeyler çok eğlenceli oluyor. Biliyorsunuz çocuklar evde vakitleri geçmiyor.
Dondurma.
Evet, sen de yedin az önce. Vakitleri geçmiyor. Bir şekilde vakit geçiren bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Tren.
Evet, o da tren. Kışın da artık bir şekilde geçireceğiz.
Bu da tren.
Evet anneciğim. Zaten seneye anaokuluna başlayacak. Seneye de bir şekilde hallederiz.
Ana tren ama.
Evet anneciğim, okula başlayacaksın.
Yatısın.
<laughs> Çok istiyor okula başlamayı. Bakalım artık ben de kahvemi burada içeyim. Sizlere de veda edeyim. Çünkü daha fazla uzatmayacağım. Bugün birazcık işim var. O yüzden uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Siz keyfinize bakın. Ben de burada keyfime bakayım. Kerim abla birazcık ilgilenmem gerekiyor çünkü. Şimdi bekliyor, yani kamera kapatmamı bekliyor. O da ilgi istiyor sonuçta. Bu arada kan sonuçlarımız çıktı. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Kerim abla trombosit çıkmadı arkadaşlar. Trombosit değerleri çok güzelmiş. Hepsi yolunda dedi doktorumuz. Yapma anneciğim. Eğer ki bir ay içerisinde yeniden bir kanaması olursa, burun kanaması, direkt getirin yakalım bu sefer dedi. Bir de hemoloji bölümü dedi sanırsam. Oraya sevk ederiz dedi. İnşallah bir daha da kanamaz. Ben de çok dikkat ediyorum, böyle güneşe çıkarmamaya çalışıyorum. Bakalım artık nasip, inşallah bir daha da kanamaz. Siz de çok merak ediyordunuz sonuçlarınız nasıl diye. Allah'a şükürler olsun ki sonuçlarımızda bir sıkıntı çıkmadı. Çok fazla korkuyordum. Çünkü o trombosit meselesini yaşayan insanlar bilir. Eminim şu an sayfamda da çok fazla yaşayan var. Yorum kısmında zaten yazıyorsunuz nasıl atlattınız, bizde de aynı sıkıntı var diye. Allah kimseye yaşatmasın arkadaşlar. Bunu belirteyim öncelikle. Benim çocukluğum Hacettepe'de geçti trombosit yüzünden. Sürekli tedavi görüyordum. Aşırı bir şekilde benim burun kanamam vardı. Burnunuzu yaktırdınız mı diye de çok soru geliyor. Evet, ben iki ya da 3 defa burnumu yakıldı ama faydası olmuyor. Zaten doktorumuz da dedi hani burnunu yaksak bile tekrardan çatlayabilir, kanama riski var dedi. Yani kesin çözüm değilmiş. Eğer ki sizde de böyle bir kanama gibi durumlar varsa mutlaka doktorunuza başvurun. Yani önlem alın. Test yaptırın. Özellikle trombositlerinize baktırın. O çok önemli. Ve de çok riskli. Yani ben senelerce gördüm. 7-8 sene boyunca tedavisini gördüm. Bir şekilde trombositlerim uzasın diye. Nasip Allah kimseye bir daha yaşatmasın. İnşallah sıkıntı yoktur. Şimdi burada veda edeyim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah yeniden görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun.